İlerledikçe çılgınlaşan oyun olan Sprunki Minecraft'a geldi. Yani seviye Minecraft modunu açtım. Biliyorsunuz daha öncesinde Poppy Playtime'a gelmişti, Skibidi Tuvalet'e gelmişti ve şimdi de Minecraft'a geldi. Bu gizli aşamayı görmek için videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Ayrıca Sprunki videonuna eğer ki devam etmemi istiyorsanız ve ayrıca Minecraft Sprunki moduna devam etmemi, belki de ileride farklı farklı videolarını çekmemi isterseniz bunu anlatacağım videoda, videoyu sakın sardırmayın. Aşağıdan like istiyorum sadece sizden. Bak 10.000 like de demiyorum, like istiyorum. Kaydırın videoyu ben konuşurken bir like atın. 32.500 like. Zor değil arkadaşlar, her izleyen like atsa yeterli. Ayrıca da abone olup yorumlara en sevdiğiniz Sprunki karakterini yazdıysanız hadi gelin bu gizli aşamaya bakalım. Ve evet, Minecraft'tayız. Bedrock modu arkadaşlar, Minecraft Bedrock Edition ve Sprunki modunun aktif olduğunu sağ üstten görebilirsiniz. Şimdi durun. Buradan şeyi bulmamız lazım. Yani yumurtaları. Nereden bulabiliriz? Yumurtalar, yumurtalar, yumurtalar. Bence burada. Aha dur. Aha buldum. Ve ooo abi hepsi var. Şuna bak dur. Clark, Turner, Funbot, Radi, Madi hepsi var ve aşama ikisi de var. Oha arkadaşlar, önce aşama birlerini toplayalım ya. Önce face birleri toplayalım. İlk aşamaları toplayalım. Tamam bak birkaçını aldım, şu devamını sonradan yapacağız. Tek tek bakacağız. Ayrıca Black de var. Black'i görmek için videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Abi dur, şuraya koyalım bak. İlk karakteri koyalım ve Clark geliyor. Hazır mısınız? 3, 2, 1, go. Oo Clark'a bak. Lan üstüme geliyor. Git lan. Oh. Clark'a bak kaçıyor. O zaman dur şarkı yapacağız abicim, şarkı yapacağız. Dur yerinde dur. Bunlar abi bir ev yapalım, evin içine toplayalım. Yoksa baksana kaçıyor. Şarkı yapmamız lazım sonucunda. Ya da dur burada dur. Funbot. Abi Funbot'a bak. Çok iyi, modeller aynı bu arada. O zaman Bay ağacı ekleyeceğim ama bir ağacın yanına ekleyeceğim Bay ağacı. Mr. Tree bir ağacın yanına ekleyeceğim. İkinci aşamaları çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız videoyu sakın sardırmayın. Aha, ağacın yanına ağacı ekliyorum ve boom. O, aynı müzik. Ama dur bu kadar kısa kısa söylüyor. Evet, ağaç ve ağaç. İki ağaç yan yana. Ortadaki kaynana. Evet. <laughs> Turner. <laughs> Ama dur, Turner burada bakarsak kaçar. O yüzden şuraya açık alana koyalım, yüzüne bakalım. Turner. O tipe bak. Aa saçına bak. Turner'ın saçı var lan arkada. <laughs> Oradan sesi geliyor. Çok iyi değil mi arkadaşlar mod? Bu arada arkadaşlar Sprunki'nin böyle arka plan dünyası mı yani Sprunki'nin daha fazla Minecraft videosunu çekmemi isteyenler, Sprunki Minecraft devam etsin diyenler 10.000 beğeni atsın ve yorumları şu anda yazsın arkadaşlar. Sprunki Minecraft gelsin yazsın yorumlara. İsterseniz çekerim. Minecraft videosuna kadar ilgi görür kanalda bilmiyorum ama çünkü çok eskiden çekiyordum. O zaman Pinky. Oo Pinky'ye bak lan. Funbot'un sesi geliyor. Dur arkadaşlarının yanına gidiyor lan. Pinky'nin şeyi var, kuyruğu var. Kuyruk mu ne bu? Pimpon mu ne deniyor? Şeyin yanına git, şeyin yanına git. Şu arkadaşın yanına git. Koş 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 koş. Arkadaşın yanına git. Şarkı sözleri aynı ama bak, müzikler aynı. Lan arkadaşın yanına git. He. Clark'ın yanına git. O nasıl? O kaçıyor lan. Clark'ın yanına git. Clark'ın yanına git. Ama bunları bir şey diyeceğim. Öldürünce acaba ikinci aşamalarına geçer mi? Denemek istiyorum. Gel. Oo! İkinci aşamasına geçti. Şuna bak. Seni de öldüreceğim. Üçüncü aşama gelir mi? Abi bu ne böyle? İkinci aşamalara falan sondan bakacağız. Bu ne lan? Dur. O zaman abi Durple.
Ses aynı. Modeller aynı bu arada. Çok iyi değil mi arkadaşlar? 10 üzerinden puan versenize. Mesela 4 10 üzerinden kaç veriyorsun? Ne haber at? Evet, atın çocuğuna baktı ve gitti. Atın çocuğu gitti. Seni öldürsem neyse, dur, senin ikinci aşamanı sonra bakacağım. O zaman Radi. Oo, klasik müziği. Aa, benim en sevdiğim karakter geliyor. Sky geliyor. Şuna bak. Radi ne kadar garip lan. Ama modeller çok iyi değil mi arkadaşlar? Bakın Radi ile ben. Radi ile ben. <laughs> Benim boyumdan büyük lan. Sprunkiler benim boyumdan büyük arkadaşlar. Şuna bak. Çok iyi. <laughs> O zaman abi Sky. Şuna bak. Şimdi Vinaria gelecek. Çok iyi değil mi arkadaşlar? En sevdiğim karakterden biri bu arada. En tatlı bulduğum karakterden biri. Bak gülüyor böyle. Yüzü şöyle. Dostum chill guy. Şuna bak. Peki bunun da pimponu var. Hepsinin pimponu var arkasında. Yok, hepsinin yok. Mesela Durple'ın yok. Abi şarkı yapıyoruz, hadi gelin toplaşın buraya, şarkı yapıyoruz. O zaman Vinaria'yı ekleyelim, dur. Aha şuraya Vinaria. Aa, Vinaria saça bak, saçlar hareket ediyor. Çok iyi değil mi? Saçları falan hareket ediyor lan, buradayım Vinaria. Şuna bak. Lan Vinaria vurunca vurduğumdan kaçıyor bana. Cümleye bak. <laughs> Vinaria'nın saçları falan hareket ediyor. Çok iyi değil mi? Saçları olmadan nasıl gözüküyor? İçine girsem görür müyüm? Yok, görmüyorum. Abi çok iyi değil mi Vinaria'da? Saçı bile, her şey, her modeli aynı. O zaman dur, yeni karakterlere geçelim. Şunları atıyoruz. Şunları atıyoruz. Buradan neredeydik? Simon. Simon'a bakalım. Klasik melodi. Oren var. Mr. Sabak, Güneş var. Bilgisayar var. Jevin var. Grey var. Grey yerine Jevin'i aldım. Gernald'ı çıkar ekleyebiliriz ve Brute. Ama biz deli manyağı da ben deli manyağı da görmek istiyorum. Aha dur, o da burada. Arada kaynamış bak. Venda da var. Bak Venda da arada kaynadı. Venda'yı çıkaracağız şimdi, dur. Önce deli manyağa bakalım. Aha deli manyak. Evet, renkle uyumlu. Aa bak. Yüzümüzü hep aynı hareket ediyor. Dur Venda'yı ekleyelim şuradan. Venda ile Grey aynı anda ekleyelim. Şuna bak, çok iyi değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi Sprunki Minecraft'ta devam etmemi isteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. O zaman klasik melodi gelsin mi bir? Hatta şuraya gidelim. Aha gel bakalım. Klasik melodi geldi. Bunun kuyruğu var, bunun kuyruğu yok. Çok iyi değil mi bu müzik? Bak şarkı yapmaya başladık. Hepsi yan yana olunca çok iyi oluyor. O zaman Oren. Aha. Oren klasik. Tıp tıs tıp tıs. Detone oldum. O bak, o detone oldum, çaktım ya arkadaşlar. O, koyun da dahil oldu. M diye müziğe dahil oluyor. O zaman güneş nerede? Güneşe bakarak Bay Güneş'i çıkardım. Evet. Güneş ve Bay Güneş ve Güneş. Evet. İki güneş yan yana. Evet görüyorsunuz. Güneşe bak, çok garip lan. Güneş havada uçman lazım senin. Senin havada uçman lazım. Havada uç. Havada uç. Yerde güneş mi olur lan? Jumpscare attı bana. Lan beni takip ediyor. Arkadaşlar game mode'da olmasam. Aha vursam saldırır mı bana? Aa kaçıyor, saldırmıyor. Ya da saldıramıyor. <laughs> Ama bundan ikinci aşamaları saldırı diye düşünüyorum. O zaman computer. Aa. Hello. Eğlenmek ister misin? Hadi.
Klasik abi, müzikler aynı. Bunun ikinci aşaması merak ediyorum. Aa, buna vurunca hareket etmiyor çünkü bir masa. İneğe bak. İnek sen de dahil ol. Sen de dahil ol şarkıya. O zaman Grey ile Venda ekleme zamanı gelmedi mi? Grey ve Venda. Aa, şuna bak. Lan ayrılın. Dur. Bir tane daha Venda. Lan bir sürü Venda ekledim. Dur. Şuraya gelin, bir ayrılalım şuradan. Grey ve Venda. Evet. İki dost yan yana gördüğünüz üzere arkadaşlar. Venda'ya bakın. Venda aynısı lan. Ve Venda'nın kuyruğu var. Bunu biz görmüyorduk. Grey'in var mı? Grey'in yok. Abi Venda'nın kuyruğa bakın. Bir kurt olduğu için. Kurt muydu? Kedi miydi? Bence kurt. Bak şu Grey'e bak. Grey aynı zaten. Grey nasıl kaçıyor? Çok iyi lan. Grey ile bak, boyuma bakın arkadaşlar. Grey benden ne kadar uzun gördünüz mü? Beni yiyecek. Five Nights at Freddy's Freddy gibi duruyor yanımda. <laughs> O zaman Jevin'den önce, çünkü Jevin'de Black'i arda arda koyacağız. O zaman Gernald. Çok iyi bak, bu da iyi. Bak şimdi Brud gelecek, bizim kovalı. Eklemeyi unuttum karakter olursa yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci bölüm yapabiliriz. Ne diyorsunuz? İkinci bölüm yapmalı mıyız? Gernald'a bak. O zaman kovalı yani Brud. O kovaya bak. <laughs> Kovasına bak lan, kocaman kovası var. Kovayla boyumu karşılaştırın abi. Boyunu kovadan sayın. Şuna bak, iki tane ben. Çok iyi lan. Brud çok masum bir karakter. Önünü önünü görmüyor bu. Bir gözü Anya'ya, bir gözü Konya'ya bakıyor. O zaman şimdi Jevin'e bakacağız. Eklemediğimiz karakterleri ekleyelim. Black'ten bir tane vardır diye düşünüyorum. Tüm karakteri ekledik diye düşünüyorum. Black. Face 2'si de var Black'in. Oha! Black'in Face 2'sini merak ediyorum şu an. O zaman önce Jevin. Sanki Jevin'in boyu daha uzun. Bilemedim. Şuna bak. Buraya bak lan. Çok iyi arkadaşlar. O zaman tek bir karakter kaldı eklenmedik. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2, 1, boom. Oo, Black'e bak. Ama bak bu ikinci aşaması değil. Bunu öldürünce ikinci aşamaya geçer kesin. Çok masum. Bir ses de çıkarmıyor. Black'e bak. Şu an Black bir ses çıkarmıyor. Masum. İlk hali masum. Şapkalı hali. Ama şapkası çıktıktan sonra her şey korkunçlaşacak. Dünya değişecek mi acaba? Black'in ikinci aşamasını en son açalım abi. Öldürüp bakacaktım. Şimdi ikinci aşamaları ekliyorum abi. Bakın böyle yapınca ikinci aşamanın hepsi geldi. Tönür'ü alalım. Sky Mika bak, modelleri falan, yumurta fotoğrafları falan da değişiyor. Venda, Vinaria. Venda ile Grey aynı anda koyacağız. Bizim deli manyak var. Simon var. By Tree var. Pinky var. Pinky'yi gördük. Pinky'yi açmayalım bence. Yer açılsın. Mr. Sun. Tamam, güneş adamı ekledik. Sonrasında Pinky. Tamam ya, Pinky de ekleyelim. Pinky de ekleyelim. Boş verin. Pinky'den sonra buradan devam. Mr. Tree'den sonra devam. Buraları sonradan ekleyeceğiz. O zaman Turner. Oo, şuna bak. Aa, bak bak, boşluğa bak. Lan buradan diğer taraf. Lan nereye bakıyorsun? Oh. Lan Black'e saldırıyor. Uzağa koyalım. Sky. Sky'a bak. Şuna bak, borular ne kadar net gözüküyor. Gözüm özü. Çok iyi. Sky'ın ikinci hali ne kadar güzel duruyor. O zaman Oren. Oh, Oren'ın kalbi böyle bak bak çok iyi. Çok iyi değil mi arkadaşlar ikinci halleri? Aa, bunlar normal Sprunki'lere saldırıyorlar. O zaman Radi. O Radi nereye tutuluyor lan? Abi Radi'nin buraya bir tane blok koysa gerçeği normal olur ama Radi havada uçuyor. Çok iyi değil mi? Abi yani aşırı iyi lan. Yani mod aşırı iyi. Şuna bak. Dun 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 dun.
O zaman deli manyak. Aa bak sesi nasıl olacak? Sesine bakın. Deli manyağa bakın. Sesine bak. Ses nasıl abi? Ha geliyor. Geliyor. Aa bak jumpscare atıyor. Çok iyi değil mi Radi? Radi diyorum şey deli manyak. İsmi ne bunun ya? Ovav çık şık. İsme bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan yüz et. Deli manyak yüzmeye karar verdi. Çok iyi. O zaman Vinaria. Bak Vinaria'da saçın arkası hareket ediyor. Göze bak. Abi sen neden yüzüyorsun ya? Bu adam neden yüzüyor? O zaman klasik mailden devam. Simon. Çok iyi değil mi Simon bak. Simon gözün gözükecek mi abi? Bir saniye, Simon'ın gözü bu mu bu mu? Hangisi Simon'ın gözü? Simon'ın gözü bu mu arkadaşlar yoksa bu mu? Simon da iyi duruyor. Simon da korkunç duruyor. O zaman Mr. Tree. Oo, kayıp ilanına bak. Bu arada en sonunda ikinci aşamaları birinci aşamada dövüştürelim abi. Bak burada zaten ikinci aşamalar toplanmış. Buraya birinci aşamaları koyarız. Bak şuna bak. Aa çok garip. İki ağaç yan yana gördüğünüz üzere. Peki Pinky. Bak Pinky istemeden görmüştük hatırlarsınız. Şuna bak. Aa Pinky. Simon ne yapıyorsun lan Pinky'ye? Git lan Simon. Pinky de korkunç. Pinky de korkunç. O zaman yenilerini ekleyelim. Şimdi şeyden sonrası devam. Mr. Tree'den sonrası tamam. Mr. Sun'dan sonrası. Aa Mr. Sun'ı eklemedik. Oo. Dün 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 dün. Aa nereden bakarsak öyle gözüküyor. Lan bizi izliyor, şuna bak. Nereden bakarsam öyle gözüküyor. Mr. Sun'a bak. O zaman Mr. Fun Computer, Jevi'nin ikinci aşaması, Grey, Wenda ile birlikte ekleyeceğiz bunu. Gernot, Funbot abi, Durple, Clark ve Brute. En sonunda Black'i ayrı ekleyeceğiz. O zaman Fun Computer. Oh aynısı. Onlar gerçek değil. Bak şu göze bak, çok korkunç. Çok korkunç. Kaç kaç koş koş. O zaman Jevin en son Grey ve Wenda. Aa Grey'e saldırıyorlar. Grey'in ikinci aşamasına da saldırıyorlar. Oo, Grey'in ikinci aşamasına da saldırıyorlar. Şuna bak. Hayır. Çok kötü. Bu ne lan? Ha ağaç. O zaman Gernot. Gernot'a bak. Dün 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 dün. Bak burada müziği yaptık ha. O zaman Funbot. Aa bu normal Face 2 değil. Face 2 değil bu. Öldürdüler lan yazık. O zaman Durple. Oo. İki tane Durple. Şuna bak. Üç tane Durple. Ne yaptınız lan? Şuna bak. Durple'lar çok korkunç. Clark nasıl? Tık böyle garip bir şey. Çok garip evet. Tık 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 tık. Brut. Aa Brut'un yarısı nerede abi? Senin şapkan nerede abi? Şapkan var değil mi senin? Şapkan yok gibi. O zaman şimdi en önemli kişiyi ekliyorum abi. Ve karşınızda Black. Oh! Etraf kıpkırmızı oldu. Black'e bak. Korkunç. Oğlum aşırı korkunç değil mi Black? O zaman şimdi Pace 1'leri getiriyorum buraya. Ve kapışacaklar. Clark, Sky, normal Durple, normal Grey, Normal Simon, Mr. Fun Computer'ı da ekleyeceğim. Güneşi de ekliyorum. Ve son olarak da abi kimi ekleyeyim? Birinci aşama Black. Evet, ikinci aşama Black'e karşı. Ekliyorum, hazır mısınız? Büyük savaş başlıyor. 3, 2, 1, go. Aha, çıkar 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 çıkar. Lan hemen saldırıyorlar, ne oluyor? Lan birbirlerine saldırıyorlar. Lan hemen. Lan ne ara dönüştünüz? Bunlar Face 1 değil mi? Oo, hemen hemen indiriyorlar. Abi Grey kaç, Grey kaç. Bunlar saldırmıyor. Oo, hemen dönüşüyorlar lan. Black'ten dolayı mı hemen dönüşüyorlar? Black'ten dolayı hemen dönüşüyorlar. Abi bu ne lan? Gürs. Bu ne? Yüksekten atlaya daha çok mu vuruyordu? Ya şunu indirmem lazım. Gelen herkesi dönüştürüyor otomatik. Git lan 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 git lan. Ölmüyor arkadaşlar. Çı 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 çı. Oğlum ölümsüz. Black'in ikinci hali ölümsüz ha. Tamam. Aha bak, otomatik dönüşüyorlar. Şuna bak, çok güçlüler. Buna saldırırlar mı lan? Buna da saldırın lan erkekseniz. Ay yok, Black hemen dönüyor. Ona da saldırıp Black'i de indirdiler. Black de ikinci hale dönüştü. Sen ne yapıyorsun lan burada tek başına? Abi şuna bak. Evet, Sprunki dünyası. Arkadaşlar, Sprunki'lerin devamını çekmemi isterseniz, Sprunki Minecraft modunu çekmemi isterseniz, hatta hikayeli bir seri yapmamı isterseniz Sprunki'den. Aynı bir animasyon izlemiştik. Onun gibi hikayeli bir seri yapmamı isterseniz yorumlara yazın, like atın, abone olun. O zaman kendinize iyi bakın. Başka Minecraft videosunda veya Sprunki videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.